Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kadın Mucitler serisinde suda yaşayan organizmalarla deney yapmak için akvaryum yaratan ilk kişi olan öncü Fransız deniz biyoloğu Jeannette Villepreux-Power'ı tanıtacağım. Villepreux-Power, 24 Eylül 1794'te bir kunduracı ve bir terzinin en büyük çocuğu olarak Corrèze'de doğdu. 18 yaşına kadar Fransa kırsalında yaşadı ve burada okuma yazma öğrendi. Okuma ve yazma dışında Jeannette'in eğitimi oldukça basitti. Kısıtlı bir bütçeyle yaşamak zorunda kaldılar ve 11 yaşındayken annesi öldü. 18 yaşındayken 1812'de 400 kilometre uzaklıktaki Paris'e terzi olmak için gitti. Seyahat vasisi olarak atanan akrabası Paris'e giderken ona saldırdı ve kimlik belgelerini çaldı. Yeni seyahat belgeleri alana kadar polis karakoluna sığınmak zorunda kalan Jeannette, gecikme nedeniyle iş fırsatını kaçırdı. Terzi asistanı olarak çalışmak için başka bir iş buldu ve iyi tanınana kadar becerilerini defalarca geliştirdi ve kanıtladı. 1816'da Charles Ferdinand de Bourbon ile Prenses Caroline'in düğünlerinde gelinliği yaratmasıyla tanındı. 1818'de İngiliz tüccar James Power ile tanışıp evlendi ve evliliklerinin ardından Villepreux-Power soyadını aldı. Çift Sicilya'ya taşındı ve yaklaşık 25 yıl yaşadıkları Messina'ya yerleşti. Jeannette eğitimine Sicilya'ya taşındıktan sonra devam etti. Jeoloji, arkeoloji ve doğa tarihi okumaya başladı. Özellikle deniz ve kara hayvanları üzerinde fiziksel gözlemler ve deneyler yaptı. Adanın ekosisteminin envanterini çıkarmak istedi ve bunu şehirde sık sık yaptığı yürüyüşler sırasında uyguladı. Sicilya'yı keşfeden mineraller, fosiller, kelebekler ve deniz kabukları örnekleri toplarken flora ve faunasını kataloglayan ve yorumlayan, kendi kendini yetiştirmiş bir doğa bilimciydi. Daha sonra kafadan bacaklılar ve diğer deniz yaşamı hakkında daha bilinçli bir çalışma yapmaya başladı ve aynı deniz hayvanlarının zaman içinde gözlemine daha iyi erişmesini sağlayacak bir gemiye ihtiyaç duydu. Kara hayvanları biraz kolay gözlemlenebilse de deniz yaşamının incelenmesi belirgin bir şekilde zordu. Bu nedenle bir cam muhafaza geliştirmek için çalıştı ve nihayetinde su içinde ve dışında canlı deniz yaşamını incelemek için 3 ayrı çalışma modeli geliştirdi. Birincisi bugün bildiğimiz şekliyle akvaryumdu. İkincisi okyanusa batmış bir kasa ile çevrili cam. Üçüncüsü yumuşakçalar gibi daha büyük deniz yaşamı için okyanusa batırılacak demirli bir kafes.
Bazı ahtapot türlerinin avlarının kabuklarını açmak için aletler kullanabileceğini kaydeden ilk kişiydi ve o zamanlar bu bir devrim niteliğindeydi. Bu arada iki kitap yayınladı. Ayrıca yumuşakçaları ve fosillerini de inceledi. Özellikle Argonauta argo'yu tercih etti. O zamanlar argonat türlerinin kendi kabuğunu üretip üretmediği veya farklı bir organizmanın kabuğunu alıp almadığı konusunda belirsizlik vardı. Jeannette'in çalışması gerçekten de kendi kabuklarını ürettiklerini gösterdi. Deniz biyolojisinin bilimsel bir alan olarak gelişimi, bu organizmaları doğal ortamlarında verimli bir şekilde araştırılamadığı için bilgiler oldukça sınırlıydı ve bu sorun önemliydi. İşte bilim adamlarının deniz yaşamının biyolojisi ve davranışı hakkında daha fazla bilgi edinmelerine Jeannette'in fikri çözüm getirdi. Sığ sulardaki canlıları gözlemleyebilen farklı cam akvaryum modelleri ve farklı derinliklere indirilebilen kafes benzeri bir tasarımıyla deniz biyolojisi araştırmalarının gelişmesini sağladı. Deniz biyolojisi alanındaki olağanüstü çalışmaları için Villepreux-Power, Catania Akademiya'nın ve diğer birçok bilim akademisinin ilk kadın üyesi oldu. Jeannette ve kocası 1843'te Sicilya'dan ayrıldı ve kayıtlarının, bilimsel çizimlerinin çoğu bir gemi enkazında kayboldu maalesef. Yazmaya devam etmesine rağmen daha fazla araştırma yapmadı. Bununla birlikte halka açık bir konuşmacı oldu. O ve kocası zamanlarını Paris ve Londra arasında bölüştürdüler. 1870 kışında Prusya ordusu tarafından kuşatılan Paris'ten kaçtı ve doğduğu yere döndü. Ocak 1871'de öldü. 1997'de Jeannette Villepreux-Power'ın çalışmaları bir asırdan fazla bir süredir unutulduktan sonra yeniden keşfedildi. 1997'de adı Magellan sondası tarafından keşfedilen Venüs'teki bir kratere verildi. Bu müthiş araştırmacı ve yaratıcı kadına hayran olmamak elde değil. Işıklar içinde uyusun. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.